5 dur yazayım adamına.
Yaz.
Mapler hazır mı lan?
Sercu.
Dünden hazır.
Hasiktir.
Ha.
Senin dudağında çikolata mı kaldı lan dudağında?
Lan yok lan, yara oldu.
Ne yarası lan?
İş kazası.
Uçuk mu var? İş kazası mı? <laughs> Kiminkini ağzına aldın yine?
Aga lan benim eski ev lan ahbap.
Bu ağız konusunu bir masaya yatıralım.
Onu
Ali kimin aldığı için böyle olmuş.
Çuf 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 çuf.
Oy.
Vay be. Zamanında babamı dinleseydim böyle olmazdı. Ne dedi ki baban? Dinlemedim ki.
Merhaba, nasılsın kardeşim, iyi misin?
Ah lan.
Sağ ol, teşekkürler, hayırlı işler. Evet, uğrayacağım inşallah bir çayını içmeye. Bu ne?
Bu ne? Bu ne? Gülmeyin oğlum.
Haberler tek tek eleniyor.
Bak bak.
They say that this sound makes her last video in her camera roll hot.
Siktir. Ananı. En son yaz tatilinde nereye gittiniz? İlk işiniz neydi? İlk kız ya da erkek arkadaşınızın adı neydi? En iyi arkadaşınızın adı ne? Aga be.
Q ve C'sini harca demişsiniz. Hemen 2'ye giriyoruz kardeşim. Hemen basıyoruz suya.
Lan! Ha.
Oğlum bağırma lan tamam.
Bir şey çıkmaz değil mi?
Jrokez, Jrokez.
Efendim Şizo.
Gene.
İlk sevgilinin adı neydi?
Ne?
Aynen.
İlk sevgilinin adı neydi?
Deme onu, deme.
Kız ya da erkek fark etmez.
Şizofren.
Erkek sevgilin.
Bilgehan.
Siktir.
Ha siktir harbi mi?
Evet.
Tamam.
Orospu'ya da nasıl
Senin neydi?
Jrokez.
Asiktir. Harbi mi?
Ha siktir. O zaman biz ilk birbirimizin ilki miydik?
Ben senin ilkin miydim?
İlkimdin. İlk senle el ele tutuştum.
Harbi mi diyorsun?
İlk senle öpüştüm. İlk senle...
Ben de her şeyi ilk senle yaşadım Şizo. Hayatı Hayatı ilk senle tanıdım Şizo.
İyi miydi peki? Hayatı gerçekten böyle tanıdığını mı düşünüyorsun? Yani bir Karşı cinsle etkileşime girdiğin zaman hayat tanımış mı oluyorsun?
Evet, sen tanımadığını mı düşünüyorsun? Ben karşı cinste değil ki, senle girdim.
Doğru. Doğru.
Kaldı amına koyayım, error verdi.
Ne oldu?
Doğru.
Ne oldu? Salağa bak.
Bunu tutuyorum çünkü elimde şu an.
Neyse ki attım.
Çok heyecanlıyım. Kusura bakmayın lütfen.
Nasıl?
Ve artık inmem lazım.
Şu an elimde tutuyorum gerçekten.
Artık inmeliyim ya şu an.
Çünkü elimde.
Çok çılgınca şeyler oluyor gerçekten bu akşam. Teşekkür ederim. Büyük alkış.
Konuşma bu kadar mıydı lan?
Evet.
Drop mu girdi?
Yo, girmedi. Aga be.
Çaldı.
You merely adopted the dark. I was born in it.
Ne diyor? Hiç yakışıyor mu?
Red and red vert, yeah, I'm running. Got a stroke motor, yeah, bitch, running. Got a supercharger, nigga, yeah, I'm running. And I'm spraying nice.
Adam atla yanladı lan.
Oy.
O siktir. O siktir. Oraya çarptı.
Eğer bu kalemi o bardağa atarsam Fenerbahçe bu sene şampiyon olacak.
We have the sexiest part of the body, the back.
Canım.
Oğlum adam full dojladı lan.
Nasıl yalancı? Yalan söyleme. İnanmıyorum, inanmıyorum.
Where you came from, look at you now. Zuckerberg and Gates and Buffett.
Lan.
Bilerek mi yaptı bunu?
Hayır.
Umarım öyle değildir.
Tabii ki evet.
Sercan o.
Vay be.
Jrokez'unu da alırsın değil mi?
Salak var ki bu zaten.
Bunun hepsi var mı tüm set?
Daha iyisi var.
Daha iyisi var amına koyayım. Bu var, bu var, bu da var. Da yetenek yok işte.
Allah.
Nasılsın?
İyi, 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 iyi. İyi misin?
İyiyim. Sen?
Yeah. Hey, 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 hey. You always go.
Ne oldu lan?
Korktum ama.
Ah be abi. Ah lan.
Ne bu her yerden kalp map çıkıyor? Ne yapmam lazım? Uy bebeğim.
I went to the doctor and I said, "Doctor, my bottom hurts." He said, "Can you tell me exactly where it hurts?" I said, "Right around the entrance. It's really sore." And he said, "My advice is that for as long as you call that the entrance, it'll hurt."
Ne Efes?
Çünkü. Anlamadın mı?
Anlamadın mı Efes?
Anlamadım.
Ya neye Jrokez anlamadı? Neyi Jrokez anlamadı ya?
Anlat Efes'e neydi?
Adam götüne giriş diyor. Adam götünü giriş olarak görüyor. Götünü giriş olarak gördüğü için sürekli sikiyorlar bunu. Siktikleri için de bir de büyük ihtimalle büyük büllüğü olan sikiyor. O yüzden öyle oluyor.
Bu komik değil ki. Giriş işte.
Mal normalde orası çıkış.
Canım normalde orası
Normal insanlar için çıkış.
Yo.
Sana göre giriş orası.
Küçük kullansa sıkıntı olmayacak işte. İğrenç anlat.
Yazmış, ben sana anlatırım.
Denedin mi Jrokez?
Kusura bakmayın. Lütfen kusura bakmayın ama başka türlü anlatılamazdı bu konu yani.
Tamam Ece Hanım anlatacakmış bana Ece Hanım. Teşekkürler.
Nasıl yani?
Nasıl yani?
Niye anlatsın bunu?
Şakayı.
Ece Hanım bir Ahmet Bey çıksın da göre beyin amını.
Sen bir Ahmet
Forget what I'm saying.
Where the beat go?
Sen mi aşık ol?
Yarrak mı kafası?
Bırakın kanasında kan.
Bir sen mi aşık ol?
Yarrak mı kafası?
Of bırakın kanasında kan.
Animeci fikir.
Well, this is him now.
Oha. Nasıl yani?
Yuh.
Bitch, I'm cruising down the block in my ghetto ass whip. When I say what I mean, don't give me no lip.
Yalan oğlum.
I be getting all the money.
Pembe bir mezarlık gördüm rüyamda. Aşık cesetler şekerden tabutta. Gezinirken ciğerim doldu bir anda. Çürük çilek kokusuyla.
Ah be abi.
Arkadaşlar çok fazla soruyorsunuz, çok fazla merak ediyorsunuz. Ama ben bu devirde yayın abi.
Gurur kaynağı, gurur kaynağı.
Gerçek hayattaki erkekler. Ama fictional men.
Oha.
Yakmışlar geline hazırlanmış.
Ay vallahi bir komedi bir videoya denk geldin ya. Aa su sıcak kuptan versene. Aşkım elim yandı ya. Ne yaptı biliyor musunuz mu? <laughs> Şöyle al diyor.
Bağırma lan bir daha.
Bağırma lan bir daha.
Yenge bir daha bağırma.
Özür lan.
Çok sıcak Bu, kaynar bu. Niye öyle? Doğru.
Oğlum ıhlamur çünkü nasıl?
Ben şimdi bunu içersem öksürük biter mi? Bal. Yok. Dalga geçerler bal yersem. Ben balla karabiber yiyorum ha.
Jrokez burada romantik bir şey söylemen lazım.
Neydi?
Balla karabiber mi ya?
Ne diyeyim? Ne diyeyim?
Aklıma gelmiyor.
Ne diyeyim? Ne diyeyim? Ne diyeyim? Ne diyeyim?
Gerek yok de. Bakışın yeter.
Vallahi gerek yok.
Bala gerek yok ki.
Bakışın yeter, bakışın yeter.
Ben aldım balımı.
Tatlı mı?
Ne diyorsun abi?
Çocuklar niye güzel yönlendirme yapmıyorsunuz? Mal gibi yönlendirme yaptınız. Salaklar.
Dedi ya.
2 dakika şurada güzel bir cümle kuracaktık. Salağa bak.
Bakışların yeter diyecektin ya.
Zor.
Bakışların yeteri duyamadım ki. Salak Sercan arkada gıdı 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 diye konuşuyor.
Onu ben dedim ki yarram mı kafası? Ben dedim onu.
Salak Sercan ya.
Onu ben dedim.
Siktir. Ya elim yandı zaten
Oğlum mahallede kurt oluyor lan.
Senden olmaz. İç ıhlamuru.
Ablacım
Ne yapı ne? Ne yapı?
Hayır ona demedim. Telefonda bir şey gördüm ben.
Terbiyesiz. Oha denk gelmeye bak.
Güzel vurdu bu arada.
Fictional man.
Allah'ım.
You're a jerk. You're a jerk. You're a jerk. You're a jerk.
Au.
Uy.
Bu edit olmamış. Bu edit olmamış Bekir.
Bekir ama.
Bekir orayı tutturamamışsın.
Bozdun Bekir.
Şakada bakada şakada bakada la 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 la.
Çok rom be.
Mousepad'im yandı.
You give it up.
All my friends are toxic, all ambitionless, so rude and always negative.
Olmaz kim beni benim için sevebilecek acep tüm yüreğiyle sen artık acımasız olma şimdi bu kadar.
Allah Allah.
Dün gibi, dün gibi çekip gitme. Bırak da dolanayım ayaklarına.
Sakal taktı bana benziyor.
Neye peş?
Kum gibi, kum gibi ezip
Bıyık daha çok
Bıyık benim yoğun oğlum bak sikerim ben lan.
geçme.